Karate Do silahsız mücadele sanatının bünyesinde yer alan Shito-Ryu ekolünün kurucusu Usta Kenwa Mabuni'nin stilin özelliklerini anlatan paragrafının ikinci bölümü. Usta diyor ki Shito-Ryu teknikleri ince, rafine ve kataları da birer dantel güzelliğindedir. Stilin Nahate akımından aldığı 12 Nahate katası Goju-Ryu'nun uygulayışından farklıdır. Bu nedenle <clears throat> üstadlar bu ekolün Nahate'ye dayanan bir kanadının Goju-Ryu'ya oranla daha az tesirli olduğunda birleşirler. Buna karşı Shurite akımının getirisi olan tekniklerin Shotokan ve Wado-Ryu'ya göre çok daha tesirli olduğu aynı ustalarca veya üstadlarca belirtilmektedir. Shito-Ryu yapı itibariyle yakın ve orta uzaklıklarda etkili bir stildir. Evet, Kenwa Mabuni Üstad'ın paylaşımının ikinci ve son bölümü. Sevgilerim, ben Sensei Hakan Alpay. Os.